Muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin. Necati kardeşimizin yapmış olduğu bu tesisi ilçemiz hakkında, kendileri hakkında hayırlı eyle, mübarek eyle. Ya Rabbel alemin, uzaktan yakın teşrif eden bu kardeşlerimize her adımlar için hac sevabı lütfeyle ya Rabbi. Muhterem ailenin, cümlemizin sayılarımızı meşgul, semtlerimizi mağfur, amellerimizi makbul, ticaretlerimizi ticareten len tebur sırrına mazhar eyle. Dünyevi ve uhrevi her türlü müşküllerimizi hallu asan eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza hayırlısı nail eyle. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Cümlemizi uzaktan yakından gelen cümle kardeşlerimizi, hepimizi ve muhterem aile-i Necati kardeşimiz ve aile efradını kazalardan, belalardan, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, bütün kötü gözlerden, dillerden, nazarlardan ve benzeri şeylerden sen hıfzı vikaye eyle ya Rabbi. Bu vesileyle ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar lütfu ihsan eyle. Bir gayrı hakkın mahpus olan kullarını pek yakın zamanda halas eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya ilahel alemin. Tekrardan bu tesisi hayırlı ve uğurlu, hayırlı kazançlar lütfu ihsan eyle, helal rızıklarıyla merzuk eyle ya Rabbi. Ve cümle geçmişlerinin ruhları için ve bilhassa Necati kardeşimizin ve kızımızın bir cümle geçmişlerin, burada bulunan hepimizin anne babası, akraba, eş ve dostlarımızdan, sevdiklerimizden, sevdiklerimizin ruhları için ve kâfe ehli men ervah için ve bu tesisin ilçemiz hakkında hayırlı ve uğurlu olması için üç İhlas bir Fatiha, El Fatiha. Allah hayırlı etsin.
Peki. Bir ufak konuşma.
Önce bütün burada bulunan dostlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Necati Bey'i belki 20 yıl, 30 yıl değil ama son 10 yıldan beri tanıyorum. Ve kendisi hepimizin sevgisini, saygısını kazanmış bir dostumuz. Yani insanlar bazen 50 yıllık tanıyor ama tanımadığını görüyor. Bazen yeni tanıyor ama sanki bir ömür tanıdığını hissediyor ve bunu yaşıyor. Onun için sanki Galubela'dan beri tanıyoruz hissi içindeyiz. Bunu özellikle belirtmek isterim. Birçok seyahatler de yaptık. Birçok beraberliklerimiz oldu. Allah bu yatırımını, bu tesisini hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Allah yapılan hizmetlerini kabul etsin. Onları makbul kılsın. Ben hep şunu özellikle söylemek isterim. Müslüman zengin olmalıdır. Müslüman fakir değil. Müslüman fakirliği talep etmemelidir. Müslüman, Allah'ın haznesi o kadar geniş ki, o kadar çok ki, burada Müslüman zenginliği talep etmelidir. Zenginliği talep edebilirse hem inancına, hem insanlığa, hem de herkese bir hayrı dokunabilir. Aksi takdirde fakirin kimseye verecek bir şey yoktur. Ancak zengin olursak, varlıklı olursak Allah'ın ismini de yüceltebiliriz. Onu hayırlarımız da böyle olabilir. Necati Bey'in buraya yatırım yapması belki de Taraklı'nın daha da gelişmesine önünü de açacağına ben inanıyorum. Çünkü birçok kişiyi de cesaretlendirmiş oldu burada. İnşallah o başarılı olmalıdır. Onun başarılı olması için el birliğiyle hepimize bir gayret de düştüğünü unutmamalıyız. Çünkü uzayan kol bizim kolumuz olmalıdır. Bunu uzatırsak, insanları yüceltirsek, onlar daha iyi bir noktaya gelirse hepimiz yücelmiş oluruz. Onun için inşallah Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mübarek etsin. Hep dolsun taşsın.
Amin.
İnşallah bereketli olsun. Dostumun da söylediği gibi Allah nazarlardan, kötülüklerden korusun. Ve En güzeli de hep dediğim gibi helal kazançla bu tesis daha yükselsin. Başkalarını da beraberinde getirsin inşallah.
İnşallah.
Bu duygularla hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah açılışını da yapalım şimdi.
Tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Buyurun. Buyurun. Hep beraber sizde bir makasınız yok mu?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Al bakayım. Gel beraber keselim sizle.
Kenara geç başkanım.
Hadi şunu al sen şunu.
İlçe başkanımız da mı bir şey söylüyor? Belediye başkanımız söylesin.
Evet, evet. O da birkaç şey söylesin, evet.
Evet, bence de.
Evet, dur.
Şimdi her şeyi söylediniz, sağ olun, var olun ama en kıymetli olan şey de bir Taraklı sevdalısının dönüp dolaşıp yani yetiştirdiğimiz mümtaz şahsiyetlerin tekrar Taraklı'ya yatırım yapmış olmaları bizi çok sevindiriyor.
Evet, belediye başkanımız burada. Evet.
Ah, Nuri abim de orada, Nuri Şahin. Ona da teşekkür ediyorum bu arada. O da konağını yeniledi. O da aynısını yaptı. Necati abim sağ olsun bu yatırımı gerçekleştirdi. Taraklı sevdası böyle olur.
Evet.
Kuru kuruya Taraklı sevgisi, Taraklı sevdası olmaz.
Olmaz, doğru.
Taraklı'dan yetiştiysen, bu topraklardan doğduysan bu topraklara döndüğünde vefa borcudur. Ödemek çok güzeldir. Bizi de çok keyiflendirir. Bu tesis Kaz Dağları'nda olabilirdi. Necati abim oraya da yatırım yapabilirdi.
Tabii yapabilir.
Ama buraya yapmış olması, Taraklı'nın gelişmesi, Taraklı'nın yani burada yaşayanları cesaretlendirmesi açısından, örnek olması açısından bizim için çok kıymetli. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Yani çok kıymetli bir tesis. Aynı zamanda burayı bir ticari amaçla da açtığını tabii ki ben düşünmüyorum. Tamamen misafirlerini ağırlamak, tamamen Taraklı'daki bir açığa destek sağlamak adına, yani paraya ihtiyacı olduğu için değil,
Para da kazansın ki yenilerini açabilelim.
kazansın, tabii ki kazansın, örnek teşkil etsin. Ama buradaki amaç burada güzel bir şey yapıp örnek teşkil etmek, burada konak sayılarını artırmak, restorasyonları artırmak. İnşallah bütün gelen misafirlerimiz de uzaktan, hepsi de inşallah birer konak sahibi olurlar Taraklı'da, sizler de. Sizler de Taraklı olursunuz inşallah, öyle diyelim, öyle olsun yani.
İnşallah. İnşallah.
Herkesi Tarak'tan evlendireceğiz.
İnşallah.
Aynen öyle olsun inşallah.
Ay, bekarlara özellikle söyleyelim o zaman.
<laughs> Taraklı olsun herkes.
Yok yok, evlendireceğiz, ev aldıracağız yani.
Buyurun. Değil mi başkanım?
Hem ev aldıralım hem evlendirelim ki de eve gelsinler.
Buyurun abi hocam. Aslan abi.
Başkanım gel.
Gel, gel buyurun.
Başkanım sen de gel. Şöyle karede çıkıyorsun.
Gel, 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 gel.
Lütfen siz
Hayırlı olmak dileğiyle.
Hadi bakalım. Hadi
Hadi bismillah abi.
Bismillah ya Allah.
bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Hadi bakalım. Biz de tutalım. Hadi bakalım.
Eyvallah, hayırlı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mübarek etsin inşallah. Hadi gel.
Allah razı olsun.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Evet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Murat Kaya ben, Geyve Belediye Başkanı.
Öyle mi? Memnun oldum. Hoş geldiniz. Sağ olun. Var olasınız kardeşim.
Görüşürüz.
Evet. Buyurun başkanım. Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet, hayırlı olsun bakalım Nihat abi.
Evet, buradan geçelim.
Bismillah diyelim, girelim.